Türkçe çeviri. Uzun, ciddi ve akici anlatım. 10 Kasım 2025'te Hindistan son yılların en tehlikeli saldırılarından biriyle karşı karşıya kaldı. Delhi'deki Kızılkale yakınında meydana gelen bir araba patlaması tüm ülkede aynı soruyu gündeme getirdi. Hindistan yeni bir güvenlik istikrarsızlığı dönemine mi giriyor? Bu olayın büyüklüğünü anlamak için üç temel unsura bakmamız gerekiyor. Birincisi konum, ikincisi saldırının yöntemi, üçüncüsü hükümetin tepkisi. Bu üçü de aynı sonuca işaret ediyor. Bu rastgele bir olay değildi. Bu bir mesajdı. Birin, konum, neden Kizilkale? Kızılkale sadece bir turistik alan değildir. Hindistan'ın ulusal kimliğinin merkezidir. Her yıl Başbakan Bağımsızlık Günü konuşmasını tam olarak bu noktadan yapar. Delhi'nin herhangi bir yerinde bir saldırı ciddi olurdu. Ama burada gerçekleşen bir saldırı sembolik bir ağırlık taşır. Bu saldırı özgüven, planlama ve kasıt göstergesidir. Bu konumun seçilmesi saldırganların Hindistan devletine doğrudan bir mesaj göndermek istediğini gösterir. Bu mesaj şudur: sizi en güçlü olduğunuz yerde vurabiliriz. Böyle bir seçim asla tesadüf değildir. Gözetim, polis hareketlerinin izlenmesi, insan yoğunluğunun gözlemlenmesi ve en kalabalık anın hesaplanması gerekir. Bu nedenle uzmanlar hemen amatör ihtimalini eledi. 2. Saldırı yöntemi. Bu spontane bir patlama değildi. Araba tam yoğun saatlerde patladı. Bu bile planlamayı gösterir. Ama soruşturma daha önemli bir şeyi ortaya çıkardı. Patlayıcılar araca önceden yerleştirilmişti. Bu durum şunları doğrular: hazırlık, lojistik, malzeme temini, test süreçleri, rota planlaması ve kasıtlı zamanlama. Adli ekipler bölgede daha önce koordineli saldırılarda kullanılan patlayıcı maddelerin izlerine rastladı. Bu nedenle olay hemen Hindistan'ın terörle mücadele yasası kapsamına alındı ve soruşturmayı Ulusal Soruşturma Ajansı NIA devraldı. Ajansın ilk açıklaması kısa ama çok anlamlıydı. Hiçbir ihtimal dışlanmıyor. Bu, soruşturmacıların tüm olasılıkları değerlendirdiği anlamına gelir. Yerli aşırılık yanlısı gruplar, uluslararası ağlar, siyasi motivasyonlu saldırılar veya dış destekli operasyonlar ve en endişe verici olan şu: hiçbir örgüt saldırıyı üstlenmedi. Terörle mücadelede bu durum genelde disiplinli, sessiz çalışan ve reklam peşinde olmayan tehlikeli örgütlere işaret eder.
Üçüncü, hükümetin tepkisi. Modi hükümeti bunu ulusal tehdit olarak görüyor. Hindistan hükümeti derhal harekete geçti. Başbakan Narendra Modi ulusa kısa ama güçlü bir mesaj verdi. Bu komplonun failleri asla cezasız kalmayacak. Bu sıradan bir politik açıklama değildi. Hükümetin bu olayı daha büyük bir tehdidin başlangıcı olarak gördüğü anlamına geliyordu. Tepki çok hızlı geldi. Delhi genelinde artırılmış güvenlik önlemleri, metro istasyonlarında, pazar yerlerinde ve ana yollar üzerinde güçlendirilmiş koruma, güvenlik birimlerinin radarındaki grupların daha sıkı takibi, mobil adli ekiplerin bölgeye gönderilmesi ve Kızılkale çevresinin tamamen kapatılması. Bu seviyede bir tepki, devletin bu patlamanın daha geniş bir operasyonun parçası olabileceğine inandığını açıkça gösteriyor. Sorumlu kim? Olayın en büyük gizemi, bugüne kadar hiç kimse saldırıyı üstlenmedi. Bu nadir bir durumdur ve tehlikelidir. Saldırganlar iki türdür: dikkat çekmek isteyenler ve sessizce sonuç almak isteyenler. İkinci tür çok daha tehlikelidir. Analistler bu nedenle saldırının asıl amacının kaos yaratmak değil, stratejik bir mesaj göndermek olabileceğini düşünüyor. Hindistan'ın güvenlik tepkisini test etmek, siyasi baskı oluşturmak, hükümete uyarı göndermek ya da gelecekteki operasyonlara zemin hazırlamak. Soruşturmacıların üzerinde en çok durduğu teori şu: araba, trafiğin en yoğun olduğu dakikada patlayacak şekilde bilerek o noktaya yerleştirildi. Bu da şu demektir: birileri bölgeyi izledi, desenleri takip etti ve planı hassasiyetle uyguladı. Bu saldırı neden göründüğünden daha tehlikeli? Çünkü bir patlama sadece fiziksel yıkım değildir, sistemi zayıf noktalarıyla gösterir. Eğer saldırganlar Delhi'nin en çok izlenen bölgelerinden birine bomba yerleştirebiliyorsa, şehrin geri kalanı için bu ne anlama geliyor? Ve daha geniş ölçekte, amaç Hindistan'ı siyasi olarak istikrarsızlaştırmak mı? Saldırı bölgesel gerilimlerle mi bağlantılı? Hindistan'ın uluslararası itibarını sarsmak mı hedefleniyor? Yoksa daha büyük bir planın parçası mı? Hindistan yükselen bir küresel güçtür. Kızılkale yakınındaki her saldırı yerel bir olaydan çok daha fazlasıdır. Bu bir jeopolitik mesajdır. Bu nedenle birçok uzman bu patlamanın hikayenin sonu değil, başlangıcı olduğunu düşünüyor. Sonuç: bu olay Hindistan için gerçekten ne anlama geliyor? Bu yalnız bir olay değildir. Bu bir uyarı, bir test. Hindistan'ın güvenliğini, siyasi istikrarını ve koordineli tehditlere karşı koyabilme kapasitesini ölçen bir test. Delhi'deki patlama sadece sivillere yönelik bir saldırı değildi. Güvene, sembollere, ulusal simgelerin dokunulmazlığına yapılmış bir saldırıydı. Ve Hindistan, saldırıyı kimin planladığını, kimin uyguladığını, nihai amacın ne olduğunu bulana kadar bir gerçek değişmeyecek. Delhi'nin kalbinde saldırı yapılabiliyorsa her yerde yapılabilir. Bu hikaye bitmedi ve biz her yeni gelişmeyi izlemeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bu saldırının etkileri sadece Delhi ile sınırlı değil. Hindistan'daki güvenlik uzmanları olayın ülke içindeki güç dengelerini, istihbarat birimlerinin çalışma şeklini ve hatta hükümetin gelecek stratejilerini etkileyeceğini söylüyor. Şu anda en önemli soru şudur: Bu saldırı tek başına mı yapıldı yoksa daha büyük bir planın küçük bir parçası mı? Çünkü patlamanın zamanlaması, yeri ve kullanılan yöntem sıradan bir eylem değil, profesyonel bir hazırlığın işaretidir. Bu yüzden birçok uzman saldırının arkasında daha geniş bir ağ olabileceğini düşünüyor. Eğer bu doğruysa Hindistan çok daha karmaşık bir tehdit ile karşı karşıya olabilir. Bu da güvenlik doktrinlerinin yeniden gözden geçirilmesi, sınır ötesi istihbarat çalışmalarının artırılması ve büyük şehirlerdeki kritik noktaların ekstra korunması anlamına geliyor. Bazı analistler saldırının aynı zamanda psikolojik bir hedef taşıdığını söylüyor. Toplumu korkutmak, devleti baskı altına almak ve Hindistan'ın kararlılığını test etmek. Bu tip saldırılar genellikle toplumdaki güven duygusunu zayıflatmayı amaçlar.
Accident हुआ था जो car.
Bir ulusu sarsmanın en etkili yolu bazen büyük saldırılar değil, sembolik noktalara yapılan küçük ama anlamlı darbeler olur. Bu da bize şunu gösteriyor: Saldırganlar Hindistan'ın sinir uçlarını biliyor ve onları hedef alıyor. Şimdi gözler hükümetin atacağı adımlarda. Yeni güvenlik paketleri, ulusal strateji güncellemeleri ve Delhi'deki şehir planlamasında değişiklikler gündeme gelebilir. Ancak tüm bu soruların ortasında tek bir gerçek değişmiyor. Hindistan bu saldırıya vereceği cevapla sadece bugünü değil, gelecekteki güvenlik mimarisini de şekillendirecek. Bu yüzden önümüzdeki süreç sadece saldırganların bulunmasıyla ilgili